Kardelen Apartmanı'ndan yüz otuz birinci saatte bir mucize yaşanıyor. Evet, artık bunun adı mucize.
Komutanım şu önü açabilir miyiz?
Ekipler tarafından.
Komutanım önü açabilir miyiz?
Komutanım önümüzü açar mısınız komutanım?
Komutanım lütfen. Lütfen. Lütfen.
Komutanım.
Komutanım şöyle bir açabilir miyiz?
Bir baba ve kız sevgili izleyenler.
Umke,
yüz otuz ikinci saate dakikalar kaldı.
Serum takıldı sedyenin üstünde. Ve şu anda sağlıklı olduğunu görüyoruz. Çok şükür ki sağlıklı olduğunu görüyoruz. Burası İslahiye ilçesi Kardelen Apartmanı bu nokta.
Bir saniye.
Altı katlıydı ve ilk depremde sıfır dört on yedide meydana gelen o depremde yerle bir olmuştu. Altı katlı Kardelen Apartmanı ve şu anda şu dakikalarda
Can bu yüzden. Jandarma.
Gaziantep İslahiye'de şu dakikalarda ve şu dakikalarda bir kız çocuğu.
Tamam yani seni göremiyorum ama seni görmem lazım.
Gaziantep İslahiye.
Komutanım şu önü boşaltabilir miyiz? Komutanım. Komutanım. Komutanım şu önü açabilir miyiz?
Günlerdir enkaz altında ama çevrede gerçekten
Jack.
Jack komutanım.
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 Komutanım. Jack komutanım.
Komutanım görüntü alamıyoruz.
Komutanım.
Komutanım. Komutanım, Jack komutanım. Bir çıkar mısınız lütfen?
Görüntü alamıyoruz
Oraya, oraya bakma, yardım et babaya. Bu tarafa gel.
yüz otuz birinci saatin içindeyken bir mucizeye tanıklık ediyoruz. Herkes çok heyecanlı, herkes çok mutlu. Bir an önce o minik depremzedeye doğru müdahaleyi yapmak için birbirleriyle yarışıyorlar. Yüzünü gördük, gözü açık onu gördük. Fevzi Paşa Mahallesi'nde, Gaziantep'in İslahiye ilçesinde Fevzi Paşa Mahallesi'nde Kardelen Apartmanı'ndan geldi mucize.
Koridor bu tarafa, yukarı. Bakın aşağıdan
Devam et abi, devam et.
Komutanım lütfen. Arkadaşlar buraya geçin, buradan çekin. Lütfen, lütfen komutanım. Lütfen. Koridor burada. Yavaş. Lütfen karışmayın, yavaş. Yavaş. Yavaş arkadaşlar. Yavaş.
Çıkarmayı başardılar şimdi.
Sakin ol.
Hastanede Şengül Sedyede alkışlar arasında ambulansa doğru getiriliyor.
Yavaş yavaş.
Sağlık durumu oldukça iyi, serum takıldı. Durumu iyi, şu anda ambulansa götürülecek ve buradan hastaneye sevk edilerek işte bu yaşam koridorundan hayata bağlandığı noktadan Şengül sedyede ellerde ambulansa doğru götürüyor. Gerçekten çok ihtiyacımız vardı böyle bir habere. Çok canımız yanmıştı, çok canımızı yitirmiştik. Günlerdir müjdeli bir haber bekliyorduk. İşte Umut'un adresi Gaziantep İslahiye ilçesi Kardelen Apartmanı oldu. dört yaşındaki Şengül
Adeta sanki sedyenin üzerinde biz de onunla birlikte o yaşam koridorundan geçtik sevgili izleyenler. O artık ümit tükeniyor dediğimiz anda karşımıza çıkan bir melek gibiydi.
arama kurtarma ekipleri burada bir can, bir nefesi kurtarmak
Bir baba kız bilgisi verildi ama babasının da kurtarıldığını görmek niyetindeyiz. Onu istiyoruz. Çok ihtiyacımız vardı. Şu saat itibariyle hele ki bir çocuğun, dört yaşında bir kız çocuğunun hayata tutunduğunu görmeye çok ihtiyacımız vardı. Çok şükür.
insana umut oldu Şengül. Ümit ediyoruz ki dakikalar içerisinde jandarma arama kurtarma ekipleri
Babasından da iyi bir haber almayı ümit ediyoruz.
sağ salim çıkaracaklar. Şengül şu anda ambulansın içerisine.
Fevzi Paşa Mahallesi.
Gerçekten bizi çok mutlu etti. Kardelen apartmanından adeta bir kardelen gibi çıktı. dört yaşında bir kardelen. Adeta bir kardelen gibi inatla hayata tutunmuş. Ve yüz otuz birinci saatte geldi. Çok şükür. Gaziantep İslahiye'den iyi bir haber aldık. Çok şükür. Babası için de takibimizi sürdürüyoruz sevgili izleyenler. Oradan da iyi bir haber alacağımızı ümit ediyoruz.